Hepinize merhaba arkadaşlar. Roblox Marketing bir Roblox arkadaşlar. Yepyeni bir oyunda karşınızdayım. Bu oyunda ne oldu? Chocolate Factory Tycoon oynayacağız arkadaşlar. Çikolata Tycoon yapacağız arkadaşlar. Çikolataya bayılırım biliyor musunuz? Çikolataya bayılırım. Çikolatayı çok severim. O yüzden hemen oyuna başlayalım. Oyna. Ben bu oyunu oynamıştım galiba. Öyle hatırlıyorum. Basalım arkadaşlar. Aa, evet, ben bu oyunu oynamıştım, hatırladım arkadaşlar. Ayrıca bu oyunun, bu oyunda böyle şeyler var arkadaşlar. Ben bu oyunu birazcık gelmiştim. Auto karakter almıştım. Tüm şeyleri yapmıştım ve coşmuştum arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bu oyunun devamını yapacağız. Şöyle. Şimdi bir tane daha üst katımız vardı. Ben tüm üst, ben tüm katları bitirdiğim için ya da yok bitirmedim çıkar. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane coin collector'ımızı alalım. Sonra conveyor'ımızı alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Buna, bunu alalım. Bunu ve bunu alalım. Bunu, bunu, bunu. Sonra benim param. Arkadaşlar bakın size yemin ederim Robux'a bir şey almadım. Nasıl bu kadar zengin oldum ben de bilmiyorum. Nasıl bu kadar zengin oldum ben? Gittikçe paralarımız hızlıca artıyor arkadaşlar. Biz de o sırada duvarlarımızı falan koyalım arkadaşlar. Şöyle bir tane duvar koyduk. yirmi beş bin lira. Şunu koyalım. Bu ne yo? Mikser mi bu ne? Big Mixer. Buna karıştırıcı arkadaşlar bu arada. Pantry bu da bu da bu da diye şeyler var. Koyalım bunlardan da ne varsa. Buna kazanımız var. Bunun içine girebiliyor muyuz? Hop. Evet. Tank tank. Bu ne? Bu ne? Hop. Benim param bol ya. Aha menüden bir şey gelmiş.
Evet. Birisinde E parası var. Evet. Bu kadar basitti bu kadar bu kadar bitirmekle. Oo, buradaki şeyler. What the What the fuck? What? What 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 what? Bu ne? Ben paramı bunun için neyse, aşağıda yine aşağı, aşağı arkadaşları kankilerimin şeylerine bakacağım. Kankilerimin. Kankilerimin çikolata fabrikalarına bakacağım. Bang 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 bang. Allah. Ben zıplayabiliyorum. Allah. Bu, bu zenginmiş be. Allah. Sen ne yaptın böyle? Neyse bir en üst katına bir çıkalım şunun. Bakalım ne yapmış. Merak etmedim değil doğrusu. Bu ne ya? Ne yapmış bu? Hop çık çık çık. Onun bayağı bir katı var galiba ya. Bu zengin. Bu benden de zengin. Benim yaptığım yer. Yok burayı bitirmişim. Ben şuradayım. Burayı da yapmış. Başka başka. elli milyon mu? elli milyon mu? Kitty. kırk sekiz nokta dört parası var adama, coşmuş bu adam ya. Alıyor. Allah arkadaşlar, oyunun en güçlü hangisi bu arada? Bakmak istiyorum da ben şimdi. Oyundaki en güçlü adamınkini gezeceğim ben. En güçlü adam kim burada ya? Kimse güçlü değil. Noobsunuz siz. Nooblar, nooblar. Nooblar, nooblar sizi gidi. Nooblar, nooblar, nooblar sizi gidi. Nooblar. Noobsunuz, noobsunuz da noobsunuz da noobsunuz. Ha, daily günlüğümü alayım. Hop. Aldım. O parama bakın, zenginim. Çok iyi. Parama bakın, zenginim ben. Dünyanın en zengin kişisiyim. La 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 la. Dünyanın en zengin kişisi olarak geziyorum. Chocolate Factory'si olduk. Ayrıca bu arada bu oyunun devamı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi ben buradaki her şeyi alacağım. Bak şimdi nasıl alıyorum. Param bol ya, her şeyi alıyorum tabii. Bu nasıl coin veriyor ya? Up, upgrade'leri falan alalım da birazcık paramız artsın. Hop al. Ne de olsa çok param var.
Zenginim. Duvarları falan da örmemiz gerekiyor bu arada arkadaşlar. Bu arada en önemli şeyler bu conveyorlar. Çünkü conveyorlar bizim çok işe yarıyor. İkide bir para toplamaya girmedim çünkü oyunu Robux vermedim. Oyunun grubuna katıldım biraz. Allah Allah razı olsun. Evet, bir sonraki katımıza gidebiliriz. Ha, şunları da alalım. Ha. Bir de bir şey çıkması gerek. Evet, next floor. Bir sonraki katımıza güzel bir şekilde varıyoruz arkadaşlar. Gelip bu, bu altı kat yapmışım, zenginim yok. Ben buraya çıkmak istiyorum. Burası neresi be? Ha, benim param kalmadı. Benim Robux almam gerekiyor. Arkadaşlar benim acil Robux almam gerekiyor. Robux harcamam gerekiyor daha doğrusu. Hmm. Buldum. doksan sekiz Robux almam gerekiyor. Ama nasıl alacağım? Hmm. Bir şey bakayım nasıl alacağım. Almak istiyorum çünkü almak istediğim şey. I Q Brain. Şimdi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi alıyorum. Aa, hangisini alsam? Şundan bir alayım. Ya ben aldım ya Robux. He. Doğru ya. He. Acaba alayım mı? Hmm. Bence doksan sekiz da alsam daha iyi olurdu ama. Ama ve lakin şunu alacağım. Ya da bilmiyorum yani. Hangisi alacağım? Bence bir altı milyon. Tamam işte. Alamam ki. O zaman bir nokta bundan alayım. Para bunu yetiyor zaten. Alayım. Şundan alayım. Bir tane daha alayım. Tamam. Bu kadar yeter. Bu kadar para bana yeter. Hepsini şöyle. Aa, param bitti. Yazık bana, yazık bana, yazık bana da yazık bana. Paramın artması. Kakao. Ya ben burada hiçbir şey yapmamışım. Kakao türü üç milyon mu? Ha. Upgrade yapayım arkadaşlar ama yapamam çünkü elmasım yok. Hmm, okey şimdi. Evet. Param niye bu kadar hızlı geliyor benim? Benim param coştu. Allah. Her şeyi alıyorum. Alıyorum ben niye her şeyi alayım? Kakao tree. Kakao ağaçları.
Her yerde kakao ağacı var. Bir sonraki kata da iki yüz üç yüz milyon mu? Yuh. Ve yuh. üç yüz milyon mu? Vallahi bu ne? Bu ne şey para? Yani bu ne şey? Arkadaşlar ben bu oyunda herhalde oyunda zenginleştim ve hiç Robux harcamadım. Harcadım yani bir birazcık para aldım. Onda da etkisi olmadı zaten o göster. Yok. Üst kata çıkmam gerekiyor şimdi. Bucket. Şu bucket'lerle üst kata çıkacağım. Yani dur şunu almamışım. Bir tane kakao dediğimiz eksik kalmış. Yok. Buna güçlendiriciymiş. Milyar param var. Şunu alayım. Şunu alayım. Yok bunu almışım. Çık çık çık. Üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı, çok heyecanlı. Şimdi elli milyon isteyecektim ben. Çünkü ben bir, bir kişi de görmüşüm. elli milyon isteyecektim. Yok on milyonmuş ya. on milyona çıkmış. Conveyor. Bu ne? Çok değişik bir şey alıyorum şu an. Param hızlıca benim artıyor bu arada. Duvarları falan alayım. Düşmeyelim. Kapatalım. Bitti bitti piksel. Bitti bitti piksellerimi alıyorum. Benim param niye bu kadar artıyor ya? Ben zengin oldum. Oyunda zenginim. Birisinin E parası var. Ben bu oyunda gene çok kolay para kasılıyor ya. Arkadaşlar bu oyuna girin. Hiç Robux harcamayın. Çok güzel falan para kasılıyor. Ben direkt bir sonraki kata çıktım. Oyun acayip easy'ymiş. Ben bir tane Emirhan diye bir tane YouTuber'dan görmüştüm bu oyunu bu arada. Gerçekten de iyiymiş. Vallahi kendisi de videosunu tam izleyemedim de. Ona selam olsun. Oo. Ay ekran verecek şimdi. Ha. Hop hop. Ya bu oyun nasıl bu kadar kolay olabilir? Allah Allah. Neyse. Oo bir sürü çikolata var. Nem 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 nem. Hepsini yemek istiyorum arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Bir sonraki kata geçtim. beş yüz milyon. Dünyanın en ucuz parası. Evet. Şimdi param tükenmeye başladı işte. Şimdi tükenmeye başladı. Şimdi. Şimdi ben burada C parası var. C parası.
Birisi iki yüz yirmi beş. Lup. Lup. Oy ne kadar güzel görünüyor ya. Çok az kalmış yukarıya. Çıkacağım ben oraya. Bu videoda belki o adama bak burada. Neyse. Konuşmayalım fazla. Conveyorlar alalım arkadaşlar çünkü bizim acilen paraya ihtiyacımız var. Dropper alamadık. Acilen hem de. Çünkü paramız yok. Meçhaneler falan almamız gerekiyor. Her şeyi bunlara vermemiz gerekiyor. Duvarlar işler sonra. Param zaten. Bir tane conveyor mu ya? Allah aşkına basmış. Ya sıkıştım. Ne sıkıştım. Hmm, bucket falan alalım. Şuradan. Hop. Bom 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 bom. Dal dal dal. Arkadaşlar ben bu oyunda kesinlikle proyum. Ben bu oyunda kesinlikle proyum. Bunun da prosuyum. Ama diğer insana da pro. Mesela bir insanın E parası var. E, e, next floor'a şimdi geçtik. Şibidi dop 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 şibidi w dip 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 dip. Ay kızın yirmi beş milyon parası kalmış. Ne kadar az. Ayrıca bir tane apartman Tycoon oyunu vardı. Ben oyunda acayip proydum ama e, evet. Çünkü oyunda hiç bana para kazandırmıyor. Çok çok. Sadece bu kadar mı ya? White Machine ama. Ama param da her şey yetmiyor. Şunu alayım. Param daha iyi alacak. Şunu alayım. Şunu da alayım. Başka ne alabiliyorum? Şunu alayım. Ee, başka başka ne alabiliyorum? Başka başka. Duvarları alayım şimdi. Hop sugar. Buraya bir şey yapmayacakmışız. Bunlar bize ekstra para kazandırıyor galiba, evet. Bunlar bize ekstra para kazanıyormuş. O yüzden hepsini aldım. Ve bir sonraki kata geçiyorum. Ayrıca oyun kolay ama aynı zor. Aynı diğer oyunlar gibi. Oyun acayip ha. Gene badge gelmiş. Yes, badge'imi aldım. Hop. Ama artık benim eşya almam gerekiyordur.
Benim duvar falan almam gerekiyor arkadaşlar. Aa, ne yapayım? Conveyor. Conveyor. Con Conveyor alayım. Conveyor. Conveyor alayım. Birazcık param artmasını bekliyorum arkadaşlar. Hop. Oo, param acayip arttı. Şimdi her şeyi alabilirim. Ve coşabilirim. Paramı alıp ya bu ne ya? Karşıma bir şey çıktı. Ama karşıma Windows'un korunaklı bir şey çıktı ama boş. Şunu yapayım. Şuradaki aldım. Bunu arkadaşlar ekstra para veriyor bu arada. Bayağı bir iyi. Bu aralar çok fazla Robux harcamıyorum çünkü Robux'un gereksiz olduğunu düşünüyorum. Arasında böyle bir arasında böyle eğlenceli geldiğinde açıyorum. Bir sonraki katı da aldım. Çıkıyorum. Ya hadi çok az kaldı buluta. Bunu yaparsan kolay. Bir. Aha benim de param artık C olmaya başladı. Yuppi. Param C oldu. Param C oldu. Kıskanın kıskanın. Allah. D para var. Ama o para çok. Conveyor. Abi benim param gene çok artıyor. Ne satıyoruz Allah aşkına? Belirli belirsiz bir şey satıyoruz. üç beş. Aha. Aha bu çocuk. Burada bir şey var. Her şeyi aldım, bu ne ya? Her şeyi aldım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada just proyum. Arkadaşlar bu arada sizler video oynamamı istiyorsanız bana hmm, yorumlarda kullanıcı adınızı belirtebilirsiniz. Kullanıcı adlarıyla sizler birlikte bana joinlenerek, joinlenerek ve arkadaş isterim. Arkadaş isteği atarım size. En fazla iki yüz arkadaş gerekiyor. E, alabildiklerimi alırım. Yani o kadar fazla takipçim yok. Alabildiklerimi alırım. E, sonra sizlerle birlikte oynarız yani. Bu tür oyunları simülatör tarzı, Tycoon tarzı gibi oyunlarını oynayabiliriz. O yüzden yorumların altına kullanıcı adlarınızı yazmayı unutmayın. Ben bunlara tek tek ise, istek göndereceğim. Eğer e, bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup videoya like atıp ve bildirim zillerini çın çın yapmak istiyorsanız evet yapın lütfen. Lütfen. Lütfen yapın çünkü ben yaptığınızda ben şu oluyorum. Mario gibi seviniyorum. Mario gibi yuppi oluyorum. Çok seviniyorum. O yüzden bunları yapmayı unutmazsanız beni çok ama çok ama çok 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 çok, çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada bu tür oyunlara devam gelmek istiyorsanız ve ayrıca kanalıma abone olup videolar katıp bildirimleri açmazsanız beni gerçekten çok Yaparsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi next floor'a bir çıkalım. Çık çık. Allah'ım bitmedi bu oyun, hala bitmedi ya. Yine beş geldi değil mi ya? Yine beş geldi. Ben bu oyunu çok proyum. Hop, ilk becimi almıştım. Conveyor. Şunu, şunu alalım. Şimdi bize ekstra para gelecek değil mi? Uy, çok, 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 çok. Her şey çok harika. Tıkır tıkır işlerine gidiyor. Fabrikamız çok güzel olacak. Kaç kat yaptım bile bilmiyorum. Bu kadar mı bu kat? Beş, yani yok değilmiş. Vollar falan varmış. Ama vollar çok pahalı. Bir aşağı atlıyormuş. Burada ışıklar falan oyun kasmaya başladı sanki. Oyunu çok pro olunca tabii kasıyor. Gerçi tıkır tıkır iş yerinde işliyor. Kartlar neymiş bu arada? Aha. Up. Upgrade. Dark Chocolate upgrade ama neden önemli değil. Oyunda fena kasmalar yaşanıyor. Bilmiyorum neden. Ya hadi ya, benim param çok azaldı ama. Aha, aha geldim şimdi. Valla ben ne yapacağım? Boing boing yapacağım. Boing. Boing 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 boing. Wee. Oyuna prolar girmiş. Oyuna prolar girmiş. Para para para. Şimdi boing yapacağım. Boing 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 yapamadım. Boing'imi yapamadım. Boing istiyorum ben. Wee wee. Adamın adama golden upgrade'i çıkmış. Adamın upgrade'ini alayım mı? Az bir de adamın upgrade'ini alıyoruz ama izin vermedi. Orası adamın birinci katı. Normal benimki de böyleydi. Bir. Adam pro. Adam pro, adam pro, adam pro. Adam pro, adam pro, adam pro. Adamın Tycoon'una geldim şu anda. Adamın Tycoon'a çok değişik. Adam burada. Merhaba adam. Merhaba. Ha? Bana merdiven gelmedi. Ya beni kurtar. Kurtar beni. Kurtar. Bana adamın merdiveni gelmedi. Adam gelmiş. Ve merdivene sıkıştı. Ne kadar güzel. Adam bu kadar mı yapmış ya? Benden yüksek yaptım, emin olun. Ha, burayı hatırlıyorum yapmıştım. Adam benden daha mı yüksek acaba? Benim vallahi milyonlarca param var, haberiniz olsun. Ben beleşe para kazanıyorum böyle sizin yerleriniz gezerek. Ha, bu kadarmış. Ee, kötü. Allah benim şeye bak. Teleport, teleporta gidiyorum.
on dört kat yapmışım. Yuh. Neyse. on beşinci katta geliyor. Oyuna gene pro oluşmuşum. Pro olmuşum oyunda. Çok güzel, çok güzel. Her şey tıkkır tıkkır yerinde. Ama nedense benim şeylerim... Burası bu kadar mıydı? Gerçekten şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. İnternetim kesinlikle berbat. Bir dakika. Evet, düzeldi, tamam. Bir sonraki kata çıkmam gerekiyor o zaman, evet çıkacağım. Bu oyun bitmiş. Bir J diyor. O. Dark Soy Sauce. Bir. Glass elevator ne işe yarıyor peki? Glass elevator. Ha, Chocolate Factory'deki şey yapmışlardır kesin. Chocolate Factory, Glass elevator her yere uçuyor herhalde. Ya bu tamamıyla ee, kopya çekmiş. Tam da benim niye param bu kadar? He. Vay. Kendi eyes'lan unlock object. Allah, ben nereye geldim, bu ne? Bir sürü şekerler oynadım. Space. Hmm, kilitlenmiş. Uy. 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 Eee, yaptım. Ben yerime dönmek istiyorum ama ben bu yerime döndüm. Aa, bekle beni. Bekle beni. Geliyorum. Güzel harika. Hadi ben devam edeceğim kendi takılıma. Glass elevator neymiş be? Allah'ım yarabbim, bu oyun ne yapıyor böyle? O dördüncü katımıza işte. Ya Allah aşkına. Oyun gerçekten o kadar kasıyor ki size anlatamam. Evet, geldi. Arkadaşlar oyunda glass elevator var. Resmen bu ne? Bir X istiyor. Bu kadar da olmaz. Ya değil alınacak hiçbir şey yok mu? Çaklı sos alabilirmiş. Ama ne gerek var işte. Ben nasıl toplayacağım ya? Trophy. Fuck.
Ben git arkadaşlar. Bence şöyle diyeyim. Bu oyunluk bu kadar olsun. Umarım videoma beğenip ay, videomu beğenip like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın ve bye bye.